Bugün sizlerle beraber bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar zengin fakir gelecek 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 diyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası fakirin evi. Arkadaşlar burası da zenginin evi arkadaşlar. Şurayı neden yaptım bilmiyorum. Arkadaşlar burası fakirin yeri. Bende ne var ya? Elektro var. Arkadaşlar işte burası zenginin evi. Ben size zenginin evini kısaca bir göstereyim. Arkadaşlar böyle. Burada chest'inde böyle malzemeler var arkadaşlar. Günlük malzemeleri. Burada böyle bir tuzak masası var arkadaşlar. Ama şu an tuzağı yapmadım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bakar mısınız? Arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle çok zengin bir arkadaş. Arkadaşlar. Tabi arkadaşlar ben fakir olacağım. O zengin olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın, arkada ses var. Ben bir game moda bir geçip sileyim şunu ya. İleri. Şimdi sileyim arkadaşlar ben. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir görüntü oldu. Buraya arkadaşlar bu harita zengin fakir. Bu arada arkadaşlar bir iki kere böyle yapınca uçuyor. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir kapı sistemi yaptım. Bu kapıyı açıyorsunuz. Gördünüz mü? Böyle yapıyoruz. Çıktığımız anda kapı kapanıyor. Böyle açtığımız anda da bunlarda hiçbir şey yok. Gerçi bunda zaten olmaz. Arkadaşlar fakirin evini göstereyim bir de. Böyle bir ev arkadaşlar. Sadece bir masası olacak. Bir de yatağı olacak arkadaşlar. Tabii ki de zengin arkadaşlar. Çatısını yapalım bu bölüm. Madem arkadaşlar o kadar çekeceğiz zengin fakir. Siz de çatısını nasıl yaptığımı göreceksiniz madem.
Arkadaşlar bunu artı yaptım ama artıyı pek sevmedim. O yüzden bununla devam edeceğim. Bir önceki videoyu atmadım arkadaşlar. Tabii ki de atmayacağım. Çok kötü bir video oldu. Arkadaşlar sesim çıkmıyor videoda. Arkadaşlar facecam yaptım ama facecam'ı arkadaşlar yap yaptığım anda şey oldu arkadaşlar. Mobizen kapanıyor. Şunları hemen şöyle bir düzenleyeyim. Şuralarda. Oh mis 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 mis. Arkadaşlar. Arkadaşım da bu şu anda burada olsaydı arkadaşlar beraber yapacaktık ama kendisi rahatsız yatıyor. O yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar büyük bir ihtimal baya böyle bir bekleyeceğiz arkadaşlar Mustafa'yı. Mustafa buradan neyse. Şu içindeki bloğu kırayım. Evini hazırlıyoruz. Hepsi diamond blok oldu arkadaşlar. Evin çatısını yaptım ama arkadaşlar. Şuradan diamond bloktan merdiven. Ne ya? Bilmiyorum anne. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tak life oldu. O neydi ya? Ben bunu unuttum. Ha, fener. Bunu da böyle yaparız ama. Arkadaşlar zengin fakir gelsin diyenlerden like patlaması bekliyorum. Neyse arkadaşlar diamond'dan şey yok. <laughs> Ben de böyle bir diamond'a benzer bir şeyden yapayım arkadaşlar. Maviden, mavi türden. Neyse hadi beyaz yapayım. Hiç güzel olmayacak ama neyse arkadaşlar. Elimizde malzeme yok. Arkadaşlar şöyle size göstereyim, çatısı güzel olmuş mu? Şu üstü beyaz, bakayım görünüyor mu şuradan? Öyle gözüküyor arkadaşlar, bir şey olmaz.
Tabii ki de fakirin evini göstereyim. Arkadaşlar pek fazla yapamadım ama. Neyse. Aa, burada direkt şey olmuş. <laughs> Arkadaşlar. Fakir bile. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım. Arkadaşlar fakirim bile. <laughs> Arkadaşlar ya. <laughs> Ne yaptı? <laughs> Ay. Allahu Ekber. Arkadaşlar sadece öylesine yapıyorum. Yoksa ben bunları bir fakirin evinde kullanmam. Abi. Birden bu kırıldı. Ay. Arkadaşlar bu videoyu da beğendiyseniz abone olmayı, tabii ki de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.